Ne yapıyor bu Acun ya? Laf mı çarpmaya çalışıyor yani? Anlamadım ki, yeteneksiz miyiz yani biz?
Üşüdüm.
Üşüdüm ney ya? Ne yapayım, geleyim yanına sarılayım mı nedir?
Nerede kaldı Ahmet? Yarım saat oldu.
Öyle o, onun huyu öyledir. Geç gelir. Dedim ya oğlum sevgili yaptı diye. Ne yapalım, biz niye taksiye binmiyoruz ya?
Onu da özledim. Ondan da özür dileyim istiyorum.
Hey, bir de o var değil mi? Bak sen şimdi beni yanlış anlayabilirsin, öyle bir şey yok. Bizim aramızdaki husumet aynen devam. Sen şimdi böyle arayıp özür dileyeceğim falan deyince ben de dayanamadım. İçeceğim vardı zaten, o yüzden geldim. Yoksa husumet aynen devam.
Niye ki?
Nasıl niye ki lan? Bizim seninle şu anda kanlı bıçaklı olmamız lazım. Oğlum sayayım mı niyesini? İşimizi elimizden aldın. Aşkınımıza musallat oldun. Ya sen dağ bayır geçsene arkadaşım. Modern evliya çelebilik yapmaya sen devam etsene ya. Hayatında ne değişti sen kalktın geldin benim kabusum oldun. Sen benim başıma bela mısın ya?
Aşk olsun Murat ya. Ben böyle olmasını ister miydim? Sen bilmiyorsun tabii. Ben aşkını unutmak için kabul etmiştim o belgesel işini. İnsan dağ bayır dere tepe gezince aşkını falan düşünmüyordu. Sonra Hakkı Bey aradı, konuk istedi. Sonrasını biliyorsun işte. O en son köy işi de sizin belgesel devam herhalde. Gerçi afişi falan kalmamış ortalıkta ama.
Belgesel diyor ya. Oğlum sen aramadın mı oğlum sen beni? Özür dileyeceğim gel barışalım demedin mi sen ya? Gecenin bir yarısı kalktım geldim ben de işi gücü bırakıp. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Volkan? Ha? Nedir yani bu olaylar, bu afralar, tafralar, belgeseli küçümsemeler falan filan? Sattık programın haklarını. National Geographic aldı. Ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Buyur buradan yak. Hadi bakalım Volkan Atçıl. Amerika'ya, hatta deniz aşırı ülkelere, hatta programın telifini uzayın bilinen her tarafına sattık. Ülkemizin aydınlık geleceğinin önünü kesmek için adamlar her türlü şeye başvuruyorlar. FBI, CIA, Mozart, Maroon 5 alayınız. Boş ver ya, bekliyoruz işte biz öyle Volkan.
Sizinki de bitti yani. Ha.
Lan şimdi ben senin...
Yok ya, aşkın zedeler burada izinsiz gösteri yapıyorlar da onları dağıtmaya geldim. He, Murat Cemcir içiyor. Aynen Ferideciğim, sanki marifetmiş gibi yine içiyor alkollü şeyler. Karaciğerine dokunur, evet, evet. Evet, söylüyorum ben, hep söylüyorum ona. Volkan Beyler de burada. Aslında ben onu görmeye geldim. Bir iki lafım var bu hayırsıza. Yok, yok, öyle şeyler yok. Adam burada duyacak, ayıp olacak, öyle şeyler. Ne alakası var, ne dövmesinden bahsediyorsun sen Ferideciğim ya? Bireysel şiddete toptan karşıyım ben. Beni tanımıyor musun? Ben karıncaya bile ikna ile Kapattı. Zaten bir şey söylemeyecektim ki. <laughs> Allah'ım ya. Vay vay vay. Ağam kim, paşam kim, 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 kim? Ne yapıyorsun la Volkan Paşa? Şehir hayatına geri dönmüşsün.
Ahmet'im hoş geldin.
Hoş bulduk da oğlum siz ne içtiniz lan, ağzınız leş gibi kokuyor.
Ya bunun kayınpederi buna 2 günlüğüne izin vermiş. Bu da beni aradı. Özür dilerim senden barışmak istiyorum dedi. Ben de tabii vicdanlı insanım. Kalktım geldim. Bir de söylemesi ayıp. Aşkının olayımızı duymuş, köpeğim olmaya geldi.
Söylemesi ayıptır, en az 6 kişinin büyük duasını aldın kardeşim benim.
6 mı? Ulan ben sizi 3 kişi diye biliyorum. 4 daha mı var? Hii, hakkınızı arayın oğlum siz. Birleşin, sendikalaşın lan. Ezdirmeyin kendinizi.
<laughs> Vallahi ben bir yol açtım. Artık gençler arkam sıra gelsinler yani.
Ne diye gelmiş la bu bebe? Öttü mü?
Sen gelmeden bir şey yapmak istemedim. Kamil'i bayağı bir içirdim. Sen geldin ya şimdi sıkıştırırız sen sağlam. Ben... Dur şimdi bak. Sen şimdi bu kutlama olayını falan filan boş ver de senin olayın ne yani? Nedir? Anlat bakayım dökül.
Yok, ben sadece helallik almaya.
Lan bırak. Volkan Atçıl. Öt bakalım.
Ben şimdi evlendim ya artık.
Hı.
İşte köyde kayınbaba beni önce tarlaya sürdü. Sonra orada bir şey yapamayınca ineklere getirdi.
Bak sen.
Sağayım diye ama ben öyle meme görmemişim ki hiç. Benim uzmanlık alanım o memeler, memeler değil.
Biliyoruz dikine.
Sonra tavuklara şarkı söyletti yumurtlasınlar diye. Onu da yapamadım. Sonra bir gün çağırdı. Sen şeye git, iş bulmadan gelme dedi bana. İşte ben ettim, siz etmeyin çocuklar ya. Gerçi ben uzun atın beni alın diye gelmiştim ama sizin belgesel de bitmiş herhalde. Neyse şimdilik bir hakkınızı helal edin, o da yeter ya.
Görüyorsun değil mi Murat Cemcir? Hak eden bir gün mutlaka hak ettiği yeri bulur. Sen ne belgesel belgesel deyip duruyorsun lan? Belgesel mi kaldı? Yedik yuttuk oğlum biz belgeseli. En yakın zamanda diz.
Aman Ahmet ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Diz ne lan? Söylesenize bir diz ne?
Disneyland işte Disney'e anlayacağız Paris'e.
Diz ne lan, diz ne?
Dizi lan dizi. Dizi dizi ne? Ne dizi dizi? Diz değil oğlum. Dizi dizi diziye başlıyoruz.
Kastı bitti mi?
<laughs> Nasıl?
Kastı yapıldı mı diyorum. Bana göre rol var mı? Komedi mi drama mı?
Ben bir Feride'yi aradım.
Çekimi başlıyor, ne zaman başlıyor? Yapım şirketi hangisi? Bir dakika. Yönetmen kim? Ne zaman? Buradan dön. Tamam.
Baba. Çuval düştü.
Burası benim ev değil. Eve mi ya harbiden? İki tek daha ataydık.
Volkan'ım içtik, attık, döktük say. Ben de eve gideyim, yalnızlığımı kendime yorgan edineyim, uyuyayım, tatlı rüyalara dalayım. Hadi.
Ahmet.
Ne?
Boxer spor. Hadi sen gel bari. Dolaşırız bir iki.
Ah Volkancığım ben buradan eve gidip Feride yengene internetten uyaklı kısa aşk mesajları bulup yollayacağım güzel kardeşim. Sen şimdi buradan bastır go. Hadi bakayım yavrum. Hadi canım geçti bizden artık.
Oğlum bu meret tek başına sarmaz ki ya. Hadi kızlara laf atardık ne güzel. Yengeye söylemeyiz lan, korkma kılıbık. Hadi gel. Gelin hadi.
La oğlum eve mi gidiyorsun, işe mi gidiyorsun, otele mi gidiyorsun, nereye gidiyorsan git düş peşindesin hala gece gece macera arama ya hadi ya.
Ya ne düşün ne macerası. 2 gün zor kaçtım köyden ya. Ben burada iş bulamazsam bir daha zor görürüm İstanbul'u.
İyi tamam. Gelin bari şurada bana 2 dakika perde olun. Önümde durun da bir benzini boşaltayım. Bir işe yarayın. Hayrınız dokunsun. Hadi.
Volkan ne olursun git ya. Ne olursun git işine ya. Neresiyle içti la bu? Biz de içtik oğlum. Bak kollarımız, tüylerimiz diken diken oldu. Ama tutuyoruz yani.
Ay sizin gibi arkadaş, değil mi? İyi ne yaparsanız yapın. Ben şurada çimenlere gidip orada. Bu arada tüm kalbimle yeni işinizi kutluyorum. Kardeşlerim benim. Hayırlı uğurlu olsun hepinize.
Sağ ol.
Naş, naş, naş.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Baby baby.
Seviyesiz bak, kızlara sarkıyor lan.
Ayıp lan. Oğlum bu bildiğin devrilecek lan.
La oğlum ona bir şey olmaz. Eski pastırıcı o ya. Devrilir ama yıkılmaz. Kalkar yerinden baksana boya posa.
He. Oğlum sen bu adamın yanında diziden niye bahsediyorsun lan? Ha? O da şimdi ekşiyecek. Ben de oynayacağım diyecek. Ben bununla karşılıklı nasıl sahne çekeceğim ha?
Yok be oğlum, bizim kasta boşluk yok ki. Hem adam sözünü de verdi. Sizin dizide oynamayacağım dedi. Lafını bile etmeyecek. Avucunu yalar artık.
Ahmet. Olacak bu iş değil mi lan? Ha? Elimizde bir tek bu kaldı kardeşim.
Olacak oğlum, olacak. Yönetmen bulunsun, yarın başlar çekim.
Aşkın da yok artık, yalnızım. Bu dizi bana yarenlik edecek kardeşim ya. Olsun lan bu iş.
Olacak güzel kardeşim, olacak. Aha bak. Şuraya yazıyorum.
Bu niye arıyor lan? Ana. Volkan intim. <laughs> Anam! Lan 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 lan. Ahmet galiba kardeşim altımı kaçırdım.
Arabaya mı lan?
Bakayım. Yok yok daha işememişim. Yalnız ucunda kardeşim sen bas gaza yoksa kasko bu kazayı karşılamaz. Hadi çabuk çabuk hadi hadi. O duman ondan mı çıkıyor lan?